Bu saldırı Alevi inancına yöneliktir, Alevilere yöneliktir. Yani bunu hiç böyle sağa sola çekmenin bir anlamı yok. Sonuçta sizin de ifade ettiğiniz gibi üç ayrı ibadethaneye, cemevine, bir de bir derneğe aynı gün e, saldırı yapılması, hem de Muharrem orucunun başladığı gün yapılması tesadüf değil. Zaten bu iktidar e, cemevlerini ibadethane statüsünde bile kabul etmiyor ve Alevi inancına yönelik maalesef e, zaman zaman popülist politikalarla tanıdıklarını, birlikte çalışacaklarını söylüyor olsalar da esas itibariyle bu inanca karşı e, bir kutuplaştırmayı, karşıtlaştırmayı tercih ediyor ve tanımıyor. Yani e, buna ilişkin Türkiye tarihinde çok acı deneyimler var maalesef. Maraş'tan e, Çorum'a kadar hani birçok Alevi katliamı yaşandı e, ve bu çok tehlikeli bir e, mesele aynı zamanda. Yani toplumun farklı inançları arasında e, bir çatışmayı körüklemek, yani e, bir inanca saygı duymamak, e, ona yönelik saldırıları görmezden gelmek ya da kapatmak, diğer inanca ilişkin ise e, sürekli Diyanet İşleri Başkanlığı'nı mesela o inanç için çalıştırmak, bütün hizmetleri e, sadece belirli bir inanca tahsis etmek zaten başlı başına e, büyük bir adaletsizlik ve haksızlık aynı zamanda. E, bu yönüyle biz dünkü saldırıyı e, çok önemsiyoruz, çok ciddiye alıyoruz ve bunun karşısında toplumun e, çok güçlü bir karşı duruş gerçekleştirmesi gerektiğine inanıyoruz ve şu ana kadar da hakikaten çok ciddi tepkiler var ve bu tepkiler devam edecek. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak kesinlikle bu saldırıların devam etmemesi ve Alevi yurttaşlarımızın, canların inançlarını özgürce yapmaları ve bu ülkenin özgür yurttaşları, eşit yurttaşları olarak yaşamaları için mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz ve bunu başaracağımıza da inanıyoruz. Yani bunun tabii ki temelinde Alevilere yönelik ayrımcılık vardır. Bu ülkenin çok önemli bir nüfusudur. Milyonlarca yurttaşın Alevi inancına sahip olmasını hiç kimse bir an aklından çıkarmamalıdır. Ve bütün inançlar eşittir. Bütün inançlar eşit mesafede bulunmak lazım e, diye düşünüyorum ve bu saldırının devamının gelmemesi için e, bu şekilde e, tepkilerin buna karşı duruşun da güçlü olması gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Bu saldırının özellikle Aleviler için kutsal ay sayılan Yas-ı Matem'in birinci günü yapılması tesadüf değildir. Bakınız, bu devlet yönetsel anlamda ne zaman krize girdiği zaman hep Alevileri kullanarak, Aleviler üzerine bir provokasyon yaratarak kitleyi çatıştırmakta, halkları karşı karşıya getirmekte ve bu tür provokasyonlar üzerinden bir siyaset yürütmeye çalışmaktadır. İçinde bulunduğumuz süreç gerçekten zor bir süreç. Yaklaşan bir seçim var, ötekileştirmeye çalışan bir inanç var.
Yok sayılan, e, hakları gasp edilen bir Alevi toplumu var. Bugün bir cemevine saldırmak esasında Alevilerin değerlerine saldırmaktır, Alevileri yok saymaktır ve devletin eskiden beri devam eden asimilasyon politikasının tam da bir parçasıdır. Bir taraftan İçişleri Bakanlığı üç gün önce yayınlamış olduğu bir genelgeyle cemevleriyle iç içe olacağız, birlikte yas matem oruçları düzeni, birlikte yemek düzenleyeceğiz. Diğer taraftan Hacı Bektaş Veli etkinlikleri kapsamında bir Alevi gençlik kampı düzenleyeceğiz diye Alevilere hoş görmeye çalışırken diğer taraftan üç gün sonra böyle bir saldırının olması gerçekten de tesadüf değildir. Hele hele birinci günün, yas matem orucunun birinci gün olması esasında Alevilerin ibadethanesine yapılan bir saldırıdır. Halen bu yok sayma, ötekileştirme, kimliğini tanımama politikasının bir devam mahiyeti olduğu düşüncesindeyiz. Ne zaman bir kriz yaşandıysa tıpkı Dersim'de, Maraş'ta, Çorum'da, iki Temmuz Sivas'ta, seksen öncesi Sivas'ta, Malatya'da yaşanan e, Alevi katliamlarına ve katliam girişimlerine baktığımız zaman bize hep onları hatırlatmaktadır. Dolayısıyla biz Alevi toplumu olarak, Alevi kurumları olarak e, oldukça sağduyulu olmalı, olmalı ve bu tür provokasyonlara karşı her zaman temkinli olacağımız artık tecrübemizle sabittir. Devletin bu tür oyunlarına gelmeyeceğiz. Bugün İçişleri Bakanı bir açıklama yapıyor. İşte bir provokasyonu, basit bir provokasyon diyerek bütün sorumluluğu üzerlerine atmaya çalışıyorlar. Biz Alevi olarak artık tecrübeyle sabittir. Oldukça uyanık olmamız, kitlesel anlamda bu sadece Alevilerin sorunu değil. Bu ülkede yaşayan bütün farklı kesimlerin bir sorunudur. Yok sayılma politikasıdır. Dolayısıyla mağdur edilen bütün muhaliflerle, bütün ezilen kesimlerle bir araya gelerek daha da güçlü olmamız gerektiğini ifade etmek isterim. Evet, geçmişte de bu tür şeylere çok maruz kaldık ama kimse bizi yolumuzdan döndüremedi. Bu tür girişimler, bu tür provokasyonlar asla ve asla bizi yolumuzdan çevirmeyecektir. Her daim yolumuza güçlü bir şekilde sahip çıkmanın tam da zaman olduğunu buradan belirtmek isterim. Yine hukuksal sürecine gelince, evet, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Hukuk Sekreteri olarak burada yapmamız gereken tek şey bu olayın takipçisi olacağımızı, şikayetimizi her ne kadar hukuk anlamında gerçekten de tümden siyasi saiklerle hareket edilse, siyasi talimatlarla hareket eden bir yargı sistemimiz olsa bile biz yine de tabii ki e, gerek ulusal hukukta gerek uluslararası hukukta bu davanın takipçisi olacağımızı, bu ara bu, burada sadece bir cemevine yapılan saldırı, bir topluma yapılan bir saldırı, bir insanlığa yapılan bir saldırıdır ve bunun tüm karanlık e, gerçeklerini gün yüzüne çıkarmak adına takipçisi olacağımızı bir kez daha belirtmek isterim.
Ankara e, Tuzluçayır'da başlayıp e, çeşitli cemevlerde Ana Fatma Cemevi, Merdan Ali, Şah Merdan Ali e, cemevlerine e, Zamanları tabii eş zamanlı demeyelim de belirli, yani üç saat üç ile beş arası gibi bir zaman diliminde e, tek şahıs tarafından üç farklı cemevine e, saldırı oldu. Ayrıca bir e, köy derneğimize daha saldırı oldu ki burada bir kadın canımız da yaralandı. Ama basında her ne hikmetse buradaki saldırı çok fazla e, yansıtılmadı. Tabii şimdi burada bir kişinin işte bir iki saatlik zaman diliminde e, saldırı gerçekleşmesi de manidar ayrı bir şey. Yani bu tek kişinin yapabileceği bir saldırı değil. Bence bunun organize bir e, şeydir ve bir de yas matem orucunun ilk gününde ve üstelik e, cemevinde ceme hazırlanan dedeye bir saldırı gerçekleştirildi. E, Cemevlerimiz bizim gerçeğimizdir, ibadethanemizdir. Buraya yapılan saldırıları biz kesinlikle tasvip etmiyoruz, affetmiyoruz. Bunun arkasındaki şer odaklarının bir an önce ortaya çıkartılması gerekir. Saldırının tam da e, matem orucumuzun ilk gününde yapılması bir manidar. Yani bence bir e, mesaj verilmek istedi burada. Ama bu mesaj sadece Alevilere değil, bence tüm kamuoyuna, tüm ilerici demokrat kesime yapılan bir saldırıdır. Sonuçta bir ibadethanedir. İsmi ne olursa olsun bir ibadethanedir. Cemevi de bir ibadethanedir. Ve buraya bir saldırı olmuştur. Geçmişte işte camilere saldırı yapılmıştır, şu bu yapılmıştır deyip kıyamet koparan insanların e, cemevlerine yapılan e, saldırıyı görmezden gelmesi ya da işte sadece bir kınamayla geçişmesini biz kabul etmiyoruz. E, tabii ki e, geçmiş dönemlere baktığımızda e, iyi bir kamuoyu oluştu. Yani neredeyse bütün partiler işte bir basın açıklaması ya da işte mesaj yayınladılar. E, güzel bir tepki oluştu ama bunun arkasının gelmesi bizim için önemlidir. Yani Diyarbakır'da da yaptığımız e, basın açıklamasında tüm demokrasi güçlerinin bizim yanımızda olması, halkımızın bizim yanımızda olması bize güç vermiştir. Bunun takipçisi olacağız yani.